Bu güçlü, bu güçlü, bu güçlü, bu güçlü, bu güçlü, bu güçlü. Bak, bak bu da güçlü bak. Bu da güçlü. Bak.
Hepsi güçlü sen. Sen güçsüz müsün?
Bunları alamıyoruz.
Hmm.
Helikopterin yerine gideceğiz. Lan helikopter nerede?
Çok tatlı oluyor. Ne güzel değil mi? Bu hani anam nasıl tırmandı öyle?
Helikopter alabiliyorum.
Helikoptere mi binecek şimdi?
Ya uçtum. Tamam. Bak. Lan kafam indi. Helikoptere kafamla uçtum. Hop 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 lan hop.
Niye vurdular onu?
Ölmüyorum, canım var canım. Tamam, canım şuradan bak. Canım şuradan gidiyor. Tamam tamam olur lan. Bak bak bak. Al.